Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kasırgayı test ediyor olacağız. Öncelikle kasırga orada kalacak. Prens al. Hemen hızlıca şimdi. PK. Sonra balon. Yok abi, bir dakika. Balon. Büyücü. Cadı. Büyücü cadı. Tamam. <coughs> Tamam şimdi Musti'nin üstünde test ediyor olacağız arkadaşlar kasırgayı. Şimdi <laughs> ne yapacak? Aa. Aa, ölmedi abi ya. Haksızlık ya. Lan yanlış şeye saldırıyor bu da ya. Neyse aslında o kadar da yanlış değil. Onlar zaten tek yiyecek. Abi aşağıdaki şeye bakar mısınız? Hepsi 5 yani şey 5 iksirlik. Oğlum ben niye bu kadar fazla iksirlik şey almışım ya? Çok fazla iksir istiyor var ya. Adam var ya. Örneğin şimdi gibi. Dur. Pat. Tek. Atabilirim. Tamam. Bir tane vursun yeter. Daha yeni yanlışlıkla iksirle girdim arkadaşlar. Yani hepsi full iksirdi arkadaşlar. Ondan dolayı doğru düzgün maç yapamadım. Lan yanlış tarafa gitti. Oh tamam. Onlar ölmedi ya. İyi. Oh güzel tarıyorlar. Şu goblinler biraz sinir ya. <coughs> Şimdi o deve nasıl bir önlem alınabilir? Pek kalı önlem alınabilir arkadaşlar. Tamam, bir tane koydum koydu arkadaşlar. Aldı.
Abi çok iyi bir combo. Dünyanın en iyi kombosu. Harika bir combo abi. Dünyanın en iyi kombosunu yaptım abi. Şuradan Pekka. Abi dünyanın en iyi kombosunu yaptım. Ah be, iki yıldız. Ah doğru. Tamam. <laughs> Abi dünyanın en iyi kombosunu yaptım be. <coughs> Dünyanın en iyi kombosunu yaptım. At artık. Bayağı iyiydi abi ya. Müthişti hatta. Kasırga abi efsane ya. Bakın şu kasırganın resmine bir dakika. Bir bakın, en çok dikkatinizi çeken ne? Sizde. Şu resme bakın. Ben de en çok domuz valla. Başka hiçbir şey dikkatimi çekmiyor. Orada bir tane domuz var ya küçük. İşte en çok o dikkatimi çekiyor. Şurada bakın. Şu şeyde. Uçuyor böyle. Uçan domuz. Evet arkadaşlar, bu video ben tekrar etmeyi, kanala abone olmayı, ben hoşçakalın, bye.